Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem bir Instagram paylaşımı getirdim. Sevilen oyuncumuzdan yeni Instagram story paylaşımları gelmeye devam ediyor. Yepyeni tatil paylaşımları yapan güzeller güzeli oyuncumuzun yeni görüntülerini sizler için anında bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Reklam çekiminden yeni kamera arkası görüntüleri de sizler için videoma eklemeyi unutmadım. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Afraa Saraçoğlu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.